Ve Cenk Beyciğim. Bugün yirmi dokuz Aralık iki bin on iki, işte Qubbe İstanbul'dayız. Düğününüzü yukarıda hazırladık. Hani e, Nil Hanım başka e, geline damatları da izletiyorduk. Şimdi sıra size geldi. Evet, düşüncelerinizi alayım.
Ee, Osman Bey demeyeceğim, Osman abi diyeceğim.
Tamam.
Çünkü abimiz oldunuz gerçekten. Cenk'le bugün tanıştınız. Ee, çok biz müdahale ettiremedik Cenk'e bu olaylara.
Hazıra kondu.
Evet, sürpriz yapmak istedik.
Sonucu gördüm. Sonuç mükemmel.
Ee, ben de çok merak ettiğim için kafamda çünkü tam netleşmemişti. Kırmızı bariyeri kaldırtıp çıktım yukarı. Bir baktım ve çok beğendim.
Muhteşem. Yani manzara acayip.
Çok güzel.
Her şey ince detayına kadar ışıklar, süsler.
Ee, ışıklar tam istediğimiz gibi bir yılbaşı teması olmuş.
Evet.
Çiçekler çok güzel duruyor.
Zaten kırmızıyı da onun için yaptık ya, tam yılbaşı üzeri, tam uysun diye.
Evet. Evet. Ee, onu da söylemem de e, şart. Çünkü Osman abi tavsiye etti. Hani madem dedi biz bambaşka bir şey yapacaktık.
Şey yapacağız.
Madem yılbaşı temanız var, ben size böyle bir güzellik yapacağım dedi ve çok güzel oldu.
Hı hı. Sonuç dediğim gibi mükemmel yani.
Yani Osman abi olarak elimizden geleni yaptık mı? Her şey istediğiniz gibi.
Kesinlikle ben.
Yaptınız. Oldu. Ee, bilmiyorum artık bir sürprize falan bir şeye kurban gidecek miyiz bilmiyoruz. Ondan biraz korkuyorum.
E,
<laughs>
<laughs> Güzel bir sürprize.
sürprizlik bir şey yok. Kar bile yağdıracağız yukarıda.
Heh,
Ha, her şey
Her
kar ya.
olabilir.
şeyimiz hazır.
Sürprizimiz o aslında.
İstanbul'da her dakika olabilir.
Evet, her şeyimiz olacak.
Çok güzel.
Şimdi biz işimizi yaptık. Sıra sizde. Eğlenme işi sizde.
Tamam.
Daha, e, sahneden hiç inmeyin.
Kesinlikle dağıtacağız.
Gece boyunca burayı bir sallayın.
İnşallah. Hep beraber
Kubbeyi bir sallayın.
İnşallah hep beraber.
hep beraber
Tamam.
Çok,
Peki.
eğleneceğiz Osman abi.
elinize sağlık. Çok
Ömür
Çok teşekkür
çok
boyu
ederiz.
teşekkürler.
mutluluklar diliyorum. Sağ olun.
Ee,
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
herkesin çok memnun kalacağını düşünüyorum.
Evet.
Osman abi, yani iki kere düşünmeyin.
Hararetle tavsiye ederiz. Yani ben sonucu gördüm.
Gerçekten ne istiyorsanız daha fazlasını size verecektir.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun. Var olun.